Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz. Bu malzemelerden, şu şişelerden bir şamdan yapmayı deneyeceğim. Muhtemelen inşallah yani güzel bir şey çıkar. Marlamız da burada kemiğini kemiriyor. Yine e, bahçe süslerimize bir katkı sağlayacağız. Neden bu bahçe süslerine taktım? Ben de bilmiyorum. Bu şimdi e, malzemelerden bir bahçe süsü yapmayı deneyeceğiz. E, bahçe süsü yapıyorum çünkü bahçede <laughs> çok zaman geçiriyorum ondan herhalde. Bahçe süslerine taktım. Yani iki tane soda şişem var. Bir de çubuklarım var. Bir de öyle oradan bulduğum dandik dündük şeylerle bir şeyler yapacağız bakalım. Hadi inşallah be. Arkadaşlar e, soda şişesi kazıma işine girdim. Gerçekten bu sektörde bir deviz. Anlatabiliyor muyum? Yani arkadaşlar gerçekten çılgın mı çılgın soda şişesi kazıyoruz. Kazırız dayı. Şöyle ilk aşamayı gerçekleştirdik. Bunu çubuğu buraya yapıştırdık. Bravo yani gerçekten bize güzel bir iş başarmışız. Şimdi tam tersine de aynısını yapacağım. Önemli soru şu. Ondan sonra ne yapacağımız belli değil. Hadi inşallah be. Şimdi ikinci aşamayı da gerçekleştirdik. Ee, gerçekten hiçbir şeye benzemeyen bir şeye doğru ilerliyoruz. Ee, yani bu şekil. Amaçsız bir pandemi eğlencesi. Ee, ikinci çubuğumuzu da yerine taktık. Bu şekilde ilerliyoruz. Marla gördüğünüz gibi yine kemiğinin peşinde. Biz de işimizin peşindeyiz. Bu şekil. Arkadaşlar bu tekniğin adı pompişleme tekniği, bak böyle. Buradan pompikliyorsun. Sonra gördüğün gibi böyle bir e, doku oluşturuyorsun burada. Bunun tekniğini ben bulduğum için bunun ismini ben koyuyorum. Pompikleme tekniği. Anladın mı? Pompikliyorsun yani. Pompik pompik şeyler yapıyorsun. Evet. Ee, bu şekilde işlemimize devam ediyoruz. Bakalım neye benzeyecek. Evet. <laughs> Pompikleme de bitti arkadaşlar. Bakın böyle bir e, bahçe şamdanı elde ettik. Ee, şimdi birkaç rötuştan sonra yerine koyacağız. Ee, yani bunun üzerine mum koyabilirsiniz. İçine ışık koyabilirsiniz. Böyle yani dürbün olarak kullanabilirsiniz. Bakın şöyle. Tabii yağ muhabbeti. <laughs> Arkadaşlar evet, bugünkü e, bahçe üretimimizi yaptık. Marla yine kemiğinle. O iki gün yeter zaten ona. Boyu kadar kemik. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. İlk göster. Bu top adam. E, bu düğme adam. Bu kara ağaç. Bu da pompikleme şamdan arkadaşlar böyle e, saksılarımızı çiçek haricindeki her şeyle dolduruyoruz. Bravo. Hey pandemi. Nelere kadirsin.